Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanında Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Kerem.
Arkadaşlar yine bir video çektik ama 5 dakikalık olmuş zaten. Tekrar bir madene gittik. 14 tane demir topladık oradan da. Bayağı da bir kömür vardı zaten. Şimdi bunları tekrar bir ısıtacağız. Kanka benim bir kazmaya ihtiyacım var cidden. Bir de kılıca.
Kanka benim her şey full.
Her şey mi? Bakayım demirler ısındı mı? Oha kanka sen demirleri almışsın.
Hayır.
Cidden almadın mı?
Evet.
Abi demirler yok.
Envanterine bak.
Yok kanka envanterimde de yok. 14 tane var bende. Abi topladığımız her şey gitmiş oyundan çıkınca. Ya var ya bu oyundan nefret ediyorum ya.
Aa, chest'te 6 tane demir var. Yok.
Ya o bir şey işe yaramaz ki.
Bende 6 tane demir var.
Kanka versen onları da. Gidip tekrar toplayacağız o zaman.
Yeni maden bulalım ama.
İşte. Abi çok kötüsünüz ya cidden. Hiç sevmiyorum şu Minecraft'ı. O kadar 40 tane toplamıştık. 40 40. Daha ne yapalım yani?
Kapıyı kapatmayı unutma.
Tamam.
Köyün oraya mı gidiyoruz?
Ha, köyün ora.
O taraflarda mı?
Kanka yalnız benim birazcık yemek pişirmem lazım.
Tamam sen pişir, ben köyün oraya gidiyorum.
Tamam. Of. Abi çok kötü ya.
Ben mağara arayayım.
Yani istersen mağara ara da kaybolma. Dur ya şöyle yapayım. Benim bayağı bir yemek ihtiyacım var şu an ha. Ama yaparız herhalde. Şöyle şunları da koyalım. Arkadaşlar yani cidden şu an sinirim bozuk olduğundan konuşmuyorum. Bayağı bayağı hem de sinirim bozuldu bu işe. Yani cidden bu Mojang artık işi batırıyor cidden. Özellikle PE'de. İşi cidden batırıyor çünkü yani bayağı da bir sorun oluyor bu. Cidden yani öyle. Yani şimdi sen neredesin?
Köyden 1 kilometre uzaktayım.
<laughs> Köyden bir kilometre.
Bak köy yani böyle gözüküyor bak.
Oha kanka sen bayağı uzaklaşmışsın.
Ama kaybolmadım yani. Mağara arıyorum abi şimdi.
Kanka fazla uzaklaşma ya. Arkadaşlar bu arada oha kanka akşam oluyor. Gel gel koş direkt.
Of ya.
Abi sen niye o kadar uzaklaştın? Geliyorum kanka senin yanına.
Gel gel buluşuyoruz bak, gördün mü?
Gördüm.
Geliyorum Ahmet.
Ben de geliyorum Kerem.
Hop. <laughs>
<laughs>
Neyse ya.
Aynen.
Kanka şimdi ne yapalım bu bölüm? Yine maden arayacağız.
Aynen de ilk bir eve girmemiz lazım.
Yani bir uyuyalım. Enerjimizi toplayalım. Sabah ararız artık. Bilmiyorum yani, güzel bir maden bulursak çok güzel olur. Kanka şimdi o 40 demir olsaydı şu an var ya, bayağı bir şey yapabilirdik. Hatta şimdiden yapalım istersen. Benim kanka bir kafalığa bir de göğüslüğe ihtiyacım var, tamam mı? Şimdi burada ben şu full demir set oldum.
Benim bacaklıkla ayaklık.
Bacaklık bir de kafalık kafalık.
Ay pardon, bacaklık.
Pantolon ve kafa.
Ha.
Şöyle yapalım o zaman kanka. Şunlardan stick yapayım ben. Şunlardan şöyle. Kanka odun da lazım bize.
Odun var.
Var mı?
Chest'te. Yok. Bende var mı? Yokmuş kanka, bitmiş ya.
Kanka sesinin az çıkıyor.
Aynen he. Ne bitmiş chest'te kanka.
Harbi mi?
Sen kendi chest'ine bak.
Kendi chest'ime yok kanka. Bende de yok. Stick falan yok mu?
Sende mi?
Yok sende.
Bakayım.
O zaman odun lazım bize. Ama ilk bir uyuyalım en azından. Kanka uyu.
Ben gideyim yapayım.
Yok yok, uyu ilk.
Tamam, gel alt kata.
Uyudum bile. <laughs> Tamam tamam, çıktım çıktım. Kanka sesi niye hep böyle ya?
Neyse hadi.
Evet yine neyse. Ahmet'in her zamanki modelleri.
Kanka ilk defa dedim yalnız.
Yo sen bu videoda ama diğer videolarda hep diyorsun neyseyi.
Bu videoda.
Hop. Tamam. Hemen şimdi ilk bir odun toplayalım. Sonrasında oha 3 tane creeper gördüm. Oha oha oha. Kanka altın zırh iskelet var ha. Sol tarafta. Oho Ahmet Katniss attı. <laughs> Kanka yalnız okları da boş boşuna kullanma bunlar için. Ya, bazen çok gerekli olduğunda kullan.
Yardıma gel, yardıma.
Ne oldu? Kaç kaç. Of. Kanka senin kafalık gitti he.
Neden?
Bayağı hasar görmüş.
Oha. Nasıl patlıyor bir de. Neyse kanka odun toplayalım ya. Azıcık bir şey odun. Sonra direkt madene girelim yani. Çünkü bayağı da lazım oluyor. Kanka ben birkaç odun topladım. Hemen bir eve gidiyorum. Hızlıca bari stickleri yapayım. Kanka şu an neyin eksik senin?
Kafalıkla bacaklık. Pantolon.
Kafalık şu an yapamıyoruz.
Neden?
Çünkü daha çok demir lazım. Kanka benim ama kendime bir kazma yapmam lazım. Kazma çünkü bitti benim, öldü. O yüzden bir kazma yaptım kendime. Şimdi zaten madene gideceğiz.
Tamam şimdi bana hadi pantolon yap.
Pantolon mu? Kanka 4-5 demir var.
Kanka özür dilerim ama kendine bakıyorsun.
Yok, kafalığı yaptım şimdi sana. Chest'e koyuyorum kanka kafalık.
Tamam. Tamam koy.
Senin kafalık öldü çünkü.
<laughs> Aynen.
Yok kafalık. Bayağı bir gelişmeye bakacağız. Kanka senin bir tek pantolon eksik. Sonra bayağı bir demir toplarsak eğer ne olur? Full demir seti alırız yani cidden. Çok güzel olur. Şu an bayağı güçlendik ha. Farkında mısın?
Oo.
Kaçıncı bölümdeyiz bu arada biz? 6 mı?
4. Ay 5.
Yok 6 kanka, 6.
Aa, aynen. Ya 5 ya 6.
Yok 5'i az önce çekmiştik. Bu 6. Aynen arkadaşlar 6. bölümde bu kadar geliştik. Gerçi ilk demir seti 4. bölümde yaptık. Yanlış hatırlamıyorsam.
Kanka çok da uzaklaşmayalım.
Aynen. Şöyle bir yönü iyi bulalım da. Kanka şurada illaki güzel mağaralar vardır ha.
Aynen çünkü tepelik alanlarda çok güzel mağaralar oluyor.
Yani bir de tepeliklerde çok koyun var. Belki koyun çıkar şansımıza, ne bileyim. Koyun da artık fazla da işimize gelmiyor değil mi?
Aynen.
Artık bayağı bir zenginiz zaten oyunda. Oo bak hemen 3 tane koyun çıktı kanka karşımıza. Bu arada ben de yine lag girdi. Kanka burada bayağı bayağı bir kömür var yani şu an. <laughs> Bakıyorum ama bayağı kömür var. Aa şuradaki mağara mı? Hadi. Yok değilmiş. Çık çık. Oradan çıkabilirsin. Abi genelde aslında tepeliklerde mağara var mı hiç bilmiyorum ya. Harbi tepeliklerde mağara olur mu genelde? Hiç daha önce survival serisi yapmadım. Bilmiyorum yani. Böyle bu kadar survival yapmadım. Bir tek köyde yapmıştım bir tane de.
Ama belki çıkar kanka.
Bilmiyorum yani. Birazcık düşük gibi.
Kanka kaybolmayalım da.
Aynen. Kaybolmayalım. Bayağı sorun oluyor. Bir de 8 dakika olmuş video.
Çok çabuk geçiyor ya Survivor serisinde.
Kanka Hunger Games'e de öyle zaman çabuk geçiyor yani kısaca.
Aynen. Arkadaşlar bundan sonra Hunger Games çekebiliriz.
Evet, 3 video çekebiliyoruz şu anlık. Çünkü depolama yetiyor. 3 video en fazla.
Aynen.
Sonra yüklendiğinde siliyoruz zaten hepsini.
Kanka çok uzaklaştın.
Oha aynen bayağı uzaklaştım.
Akşam olacak. Hadi gel dönelim.
Ne akşam be?
Birazdan olur.
Yok kanka güneş daha tepede. Hiç ilerlemiyor. Gel gel. Bir şey olmaz sen.
Kanka yalnız kaybolduk ya.
Yok kaybolmadık. Ben yolu biliyorum şu an.
Ha.
Birazcık da uzaklaşacağız artık. Başka çaremiz yok. Yoksa hep aynı yerde durursak.
Olmadı da savaşırız zaten.
Nasıl yani?
Creeper falan iskeletler.
Ya
İskeletler çok avantajlı ya. Uzaktan vuruyorlar.
aynen anca hareket yapman lazım.
Sen neredesin?
Çıktım kanka ben gittim. Bayağı da aynen mağara buldum kanka ama çok uzak. Yani fazla mağara uzakta değil ama biz uzaktayız birbirimize. Kanka sen tepeye çık tamam. Sakın kaybolma bak. Sen boş ver kanka, köye git sen. Köye git yoksa senin kaybolma ihtimali çok var şu an. Ayrı yerlerdeyiz çünkü. Ama bana da torç lazım burada. Gel şu mağara değilmiş kanka, geliyorum ya.
Kanka bak ben buradayım. Bak. Suyun orada.
Kanka dur o zaman geliyorum. Ben de orada bir yerdeyim ama. Al işte ya. Bir dakika.
Ne oldu?
Lag girdi sandım yine. Şey lagı hani ekran yakınlaşıyor ya. Dur ya şöyle çıkayım direkt ben. Çünkü arkadaşlar 10 dakika olmuş bu arada ya. Kanka sen neredesin? Onu bir bulmamız lazım. Seni bulalım. Tamam mı? İlk bir bulaşalım. Buluşalım diyecektim. Abi sen neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Kanka dur bir. Sen yukarı çık. Bir dakika biz nereden geldik?
Buradan.
Ben buraya mı gittim? Nereye gittim ben? Bir dakika bir dakika sola dönsene azıcık. Hayır hayır oraya değil şuraya. Git. Kanka bu benim az önce girdiğim mağara işte.
Gözükmüyor.
Yo bu değil bu değil. Çık çık. Oradan çık. Bir de yemek yemen lazım. Abi biz kaybolduk. Kanka yemek yesen. Yok kanka sen bayağı uzaklaştın. Nereye gittin sen böyle?
Ben uzaklaşmadım ki. Sen uzaklaştın. Ben eve gidebilirim istesem.
Git abi sen eve git. Ben onu diyorum zaten. Ben yolu bulurum illaki. Gerekirse gece de ararım bulurum ben yolu bir şekilde.
İyi tamam ben gidiyorum.
Git kanka buldun mu ilk yolu onu söyle.
Kumsalı bulacağım ilk kum yerini.
Kanka öyle bayağı zor olur. Bak cidden kaybolduk yine biz. Hep de kayboluruz zaten artık. Ha, buldum buldum seni gel.
Aa, aynen.
Gel.
Sen yanlış yere gidiyordun zaten.
Aynen.
Bu tarafa gitmeyecek. Köy zaten bu tarafta kalıyor. Ben buradan geçmiştim hatta. Aynen ya. Bu da böyle bir video oldu. Kanka biz şu taraftan geldik değil mi?
Aynen.
Böyle bir yere mi gitmiştik? Aynen bak.
Ha, bak kum orası, kum orası.
Sağ taraf, sağ taraf gel. Hayır bak, hatta ben buraya bir tane küp koymuştum. Evet. Yerimizi bulalım diye küp koymuşum. Şu taraftan geldik, gel. Ana yer bura bizim. Oha çok kasıyor ha bu arada. Baya baya bir dakika bir dakika. Ha çok kastı be. Arkadaşlar 13 dakika oldu şu an. 13 dakikayı geçecek birazdan hatta. Gerçi daha 13 dakika yeni girdi ama ne yapalım? Biz videoyu burada bitirelim mi? Ne yapalım? Kanka sence Hunger Games'i çekelim yoksa Survival serisine devam edelim videoda?
Hunger Games bence kanka. Bed var çekelim mi?
Bilmiyorum. Aa gel gel bulduk. Aa senin arkandayım ben. Arkadaşlar yolu şimdi geçmesin bu yine <laughs> şeyi kanka, süreyi.
Bak ev bura.
Video durdu mu? Yok durmamış be. Durdu sandım. Ve şey yapınca. Of bu arada sesim çok kötü çıkıyor ya benim. Birazcık hastayım ya.
Ben de bu aralar hastayım biraz.
Aa, evi bulduk tamam. Sorun yok.
Güneş zaten yavaş yavaş batıyor.
Oha çok kasıyor. Aynen kanka batıyor. Tam zamanında geldik. Neyse arkadaşlar şimdi bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.